Aç aç aç.
Tabancayı mı çeksek ne yapsak?
O kapıyı aç. Ananı sikerim seni, aç. Senin de ananı sikerim.
Sakinler.
Senin de ananı sikerim. Var mı başka orospu çocuğu? Gel.
Koridora ya.
Emirhan kaç Emirhan. Emirhan.
Bende ping mi var ya? Aradan mı gözüküyor?
Ha gördüm de. Bıraktı.
Mavi kapı.
Orospu çocuğu kadın.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Amını siktim. Orospunun.
Görmediğimiz taraftaki adamı iş yapalım.
Tamam.
Tamam.
Açıyorum. 3, 2, 1. Evet.
Onunu sokayım.
Ananı sikeyim. Vah.
Evet. Optibank'ta o gözükmediği için.
Vah. Adam da burada.
Optibank'ta görünmediği için.
Açtım ya kapıyı. Attım değil mi gaz bombası?
Evet.
Ananı sikeyim.
Evet.
<laughs>
Umur da gitti.
Ben de yatıyorum. Hadi iyi geceler size.
Hadi görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Aç hadi. Aç geliyor. Açtın mı?
Açtım açtım.
Sağa koş sağ.
Geliyor.
Sağ. Bak. Oğlum yapma lan yapma.
Geri geliyor.
Ne oluyor lan ne oluyor lan?
Bu yaraydı.
Lan geldi.
Bir daha yapsana. Bir daha yapsana.
Yok.
<laughs>
Kalsın.
Çık çık. Çıktı mı?
Geri girdim.
Umur.
Başka birine girdim. Geliyor.
Neredesin lan?
Önümden geçiyor. Geliyor. <laughs> Sana doğru geliyor. Kalkadı mı? Ha burası açılmış, gelin.
Ananı
Woo!
Geri.
Abi geldi. Abi geldi.
Woo!
Abi geldi abi geldi abi. Geliyor.
Kendimizi öldüreceğiz burada yani.
Abi.
Karşımda. Karşımda karşımda tamam tamam.
Ananı sikeyim. Aa. Bilemiyorum. Ananı Allah'ını. Aa, abi. Abi geliyor size geliyor size geliyor.
Ne oluyor?
Gitti, nereye gitti?
Kim geliyor?
Abi koşma sesi.
Lan gel üstte lan üstte.
Oğlum ses. Abi geldi.
Oo!
Ananı sikeyim.
Topla. Arı var.
Burak abi geliyor bak.
40 lirayla bu kadar.
Burak abi yukarı bak.
Bak bak.
İşte yavaş lan. Bak bak. Arı var burada, alma tamam, toplama. Arı kovanı yapak. Arıcılığı da yapak. Evet. Nereye gidiyorlar? Evet.